Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda birkaç kişinin isteği üzerine Hyperion rehberi çekmeye karar verdim arkadaşlar. Hyperion bildiğiniz gibi arkadaşlar çok eski bir hero. 4 yıl önce çıkmıştı Hyperion arkadaşlar. Sanırsam Ağustos 2016'ydı arkadaşlar. Bak, yakın zamanda bakmıştım sitesinden. Hyperion işte o seneden beri arkadaşlar çok iyi bir şampiyon olarak kalmayı başarabildi. Şimdiye kadar Magic gibi aynen. Tabi Magic Hyperion kadar şey değil, iyi değil. Ama güç kitlemede de iyi tabi. Şimdi biraz özelliklerinden bahsedelim. Hyperion 2016'da çıkan ve çok fazla özelliği olan ilk şampiyonlardan biri arkadaşlar. İlk önce zehir bağışığı olması onu kullanışlı yapan özelliklerinden ilki zaten arkadaşlar. Ağır saldırısında istediği kadar Fury buff yani hiddet basması arkadaşlar onun saldırısını çok devasa yükseklere kadar çıkartabiliyor arkadaşlar. O yüzden ustalıklarınızda da hiddet tesirini arttırırsanız Hyperion gerçekten çok fazla hasar verebilir arkadaşlar. Sonra özel saldırıları da çok muhteşem arkadaşlar. Özel saldırı biriyle yakma, özel saldırı ikisiyle sersemletme ve zırh kırma, özel saldırı üçüyle de saldırısını arttıracak, direncini arttıracak 3 kozmik yükü alıyor arkadaşlar. Bu kozmik yükler fiziksel direnç, saldırı gücü ve güç kazanımları veriyor size arkadaşlar. Hyperion'un özelliklerinden biri arkadaşlar, her belirli aralıklarda kozmik yük kazanıyor ve bu kozmik yükler anında güç kazanmaya çevriliyor arkadaşlar. Hyperion'un iyileşmesi bile var arkadaşlar. Geriye doğru atılıp bloklamayla 3 kozmik yükünüzü harcayıp kozmik iyileşmenizi açıyorsunuz. Tabii 45 saniye boyunca sonra kozmik yük oluşturamıyorsunuz. Ama canınız azsa gerçekten sizi kurtarır. Ve süper yeteneği de çok güzel arkadaşlar. Güçlendirme sürelerini %75 arttırıyor eğer seviye 200 ise 5 yıldızda. Bu da daha uzun süre hiddet süresi, daha uzun süre güç kazanma ve daha uzun süre iyileşme süresi demek arkadaşlar. Yani iyileşmenizin, yani diyor ki şurada 5041.2 iyileştirir. %75 daha fazla iyileştirecek bu sayede arkadaşlar. Yani olabildiğince olağanüstü bir hero. Tabi sinerjileri maalesef kötü arkadaşlar. 2016'da çıktığı için öyle etkili sinerjisi yok. Tabi yeni çıkan hero'larda sinerjileri olabilir gene tabi. Mesela Buz Adam çıktıktan sonra ona sinerji eklenmişti. Ama onun dışında hiç kimsenin Hyperion'la adam akıllı sinerjisi yok arkadaşlar. Böyle yeni özellik veren bir sinerji yok. Zaten yeteri kadar iyi Hyperion, daha fazla dengesizleştirmek istemedi herhalde Kabam arkadaşlar.
Ama hala çok kullanışlı. Mesela Varyant 1'de Mikro Krallık'ta, Varyant 3'te hala çok kullanışlı olabilir arkadaşlar. Varyant 3'ten emin değilim ama Mikro Krallık'ta gerçekten çok işinize yarar. Ve ben Varyant 1'i Hyperion'la fulllemiştim neredeyse arkadaşlar. Yani bir onunla değil de çoğu yerde yardımım dokunmuştu Hyperion'ın. Ve o Varyant 1'i yüzlememin ödülü olarak Hyperion'ı 5.65'e atmıştım arkadaşlar. Çünkü 4'ten 5'e yükseltme taşını Cosmic vermişti hatırladığım kadarıyla. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda bir Hyperion'u gösterelim arkadaşlar. Ondan sonra nasıl dövüldüğünü göstereceğiz. Hyperion'un en fazla 5 yıldızı var arkadaşlar biliyorsunuz. 6 yıldızı çıkarılmadı henüz. Çünkü çok fazla hasar verebilir 6 yıldızlısı. Evet, kış askeriyle başlıyoruz. Hyperion'da hepiniz biliyorsunuzdur ki siper ağır saldırı taktiğiyle dövüyoruz hep arkadaşlar. Hiddet basıyoruz. Bir kere L3 atıp kozmik yüklerimizi alıyoruz. Ondan sonra da sürekli özel saldırı 2 ve ağır saldırıyla rakibimizi dövüyoruz. Yakma gerekiyorsa rakibi yakarız. L1 ile. Evet, özel saldırı 3'ümüz hemen geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özel saldırısını en hızlı dolduran hero'lardan biri arkadaşlar Hyperion. Ayrıca ittifak macerasındaki güç kazanma karosu için de idealdir Hyperion arkadaşlar. Hani combo başına rakip daha fazla güç kazanıyor ama siz özel saldırı 3 atarsanız bu başa alınıyor. Hyperion zaten direkt özel saldırı 3'ünü dolduruyor. 10 komboda arkadaşlar neredeyse. Hyperion'un kötü özelliklerinden biri ağır saldırısını özel saldırıya tamamıyla bağlayamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ağır saldırısının ilk vuruşunu yaptıktan sonra bunu özel saldırıya bağlıyorsunuz. Diğer yumrukları atarken maalesef bağlayamıyoruz. Bu bir hata aslında. Yapılabilmesi lazım bunun arkadaşlar. Böyle karar verilmiş ama. 6 hiddete çıktık gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz özel saldırı 2 ile oynamaya. Bakın nasıl hasarlar veriyor. 10K'lar 9 hiddete çıktık. Evet, havaya özel saldırı atıyor bu daval. Biz de özel saldırı 2'mizi atarak <laughs> devam ediyoruz. Ve nasıl sersemletiyor gördüğünüz gibi bu sersemletme esnasında da ağır saldırılarımı atıyorum ona. Biraz da L1 atalım. Bakın 28K vurdu. Ah, L2 geldi son anda. Yine hiddetleri biriktirmeye devam ediyoruz. Evet, bakın nasıl yakıyor rakibi. Bir daha yakalım. Hemen L1'ini dolduruyor çünkü. Çok güzel yakabilirsiniz rakibi de bu şekilde. Evet, o havaya özel saldırı atmaya devam etsin ve yakmalar öldürecektir kış askerini ve öldürdü. Gördüğünüz gibi. 98 vuruşta rakibi pert ettik. Şimdi bir dövüş daha yapalım. Sonra nasıl dövüldüğünü gösterelim.
Evet. Kaptan Marvel klasikle devam ediyoruz. Her seferinde ağır saldırı atacağız arkadaşlar. Evet, önce hep özel saldırı 3. Kozmik yüklerimizi almak önemlidir. Bunu yapmanız şart değildir yine de arkadaşlar. Özel saldırı 3'ü beklemek istemiyorum diyorsanız direkt özel saldırı 2'nize dövmeye başlayabilirsiniz. Ama rakibiniz çok güçlüyse fiziksel direnç almanızda fayda var. Kozmik yükünüzü alıp ve daha fazla saldırı demek bu da ve her an daha fazla güç kazanımı açma demek. Evet, görüyorsunuz hasarları 21k, 11k, zırh kırmada cabası. Bazen böyle komboya bağlayıp L2 kitlemesi yapabilirsiniz arkadaşlar sürekli sersemletirse. Veya yetenek isabeti arttırma sinerjisi yapıp sersem ihtimalini de arttırabilirsiniz. Bakın kitledim şu anda onu. Her an sersemletme atıyorum. Bir şey yapamıyor şu anda. O kadar hızlı güç dolduruyor ki Hyperion. Bir ağır saldırı atıyorum. Biraz bekliyorum. Yavaşça dövüyorum. Hala kilitten çıkamadı gördüğünüz gibi. Her seferinde sersemliyor. Ve canını nereden nereye indirdim. Hiç sersemden çıkmasına müsaade etmedi gördüğünüz gibi. Hyperion'un böyle de güzel bir özelliği var arkadaşlar. Evet, Hyperion da bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim zor kısmına. Hyperion'u dövmek çoğu yerde gerçekten sinir bozucu ve çok zor bir şey olabiliyor arkadaşlar. Özellikle hikaye maceralarında bir Hyperion görürseniz mutlaka eyvah dersiniz arkadaşlar. Ve karosunu okumak da en korkunç yeridir. Arkadaşlar Hyperion'a kim bilir nasıl karo verilmiştir diye korkuyorsunuz. Şimdi önce normal bir düello yapalım. Arkadaşlar 6 yıldızlı Hyperion'la dövüşeceğiz. Ama biliyorsunuz 5 yıldız, 6 yıldızlı versiyonun saldırıda yok. Şimdi Hyperion'un en iyi counter'ları arkadaşlar kesinlikle Doktor Doom, Üstün Simbiyot, Magic, Karadul gibi mistik şampiyonlarıdır. Longshot da olur. Güç kazanımını kapatan veya güç kazanımını engelleyen her türlü şampiyon Hyperion'un düşmanıdır arkadaşlar. Yani counter'ıdır. Onun dışında Void de iyidir arkadaşlar. Onun güç kazanımını tamamen durdurup hatta tersine çeviriyor. Void kullandım çok oldu Hyperion'a karşı. Ondan sonra başka Warlock da olabilir arkadaşlar. Eğer can yenileme karosu varsa Hyperion'un güç kazanımını durdurabilir Warlock, ama eğer canını yenilemezse Hyperion gücünü çalamazsınız. Sadece L1 ile çalarsınız. Onun dışında eğer bunlardan hiçbirine sahip değilseniz Hyperion'la nasıl dövüşmeniz gerektiğini göstereyim sizlere arkadaşlar. Mesela Magneto kullanayım.
Genelde L1'i dolar dolmaz Hyperion'u, onu attırın arkadaşlar. Daha fazla şansınızı zorlamayın L1'i dolduktan sonra. Çünkü gerçekten bazen atmadığı oluyor Hyperion'un. Evet, L1'i doldu. Şimdi attırın arkadaşlar. Genelde L1'ini attırın eğer risk almak istemiyorsanız. Böyle birkaç kere vurun. Sonra L1'ini attırın. Çünkü L2'sini getirirseniz kısa sürede L3'ünü doldurabilir L2'sini atmadan. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Üstünüze de çok gelen bir hero değildir orta saldırısından sonra, o yüzden rahat attırabilirsiniz L1'ini. Bu şekilde. Bazen inatla atmaz böyle. Mesela L2'si geldi. Evet, burada biraz risk alacağız şimdi. L2'mizi atacağız. Gücünü getireceğiz. Evet. Hiç vurmayın mesela. Bir güç barı hemen doldu. Siper yapmaya çok dikkat edin. Gerçekten siperiniz onun özel saldırısını doldurmaya zaman kazandırır direkt. Ayrıca şu Hyperion bu yüzden savaşta savunma karosuyla gayet iyidir arkadaşlar. Onu siperlemeniz gerekecektir. Yok edilemez yükü kazanacağı için. Bu da gücünü iyicene doldurtmasına sebep olacaktır Hyperion'u. Bakın atmıyor gücünü inatla bazen arkadaşlar. Çok sık olur bu. Vision Arcus, Hyperion gibi hero'lar gücünü çoğu zaman her zaman atmaz. Hyperion'da özel saldırı attırmayı teşvik etmeyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir dövüş taktiğidir. Çoğu yerde paylaşılır. Kaban Mike da anlatmıştı bunu YouTube kanalında. Hiç blok yapmıyorum gördüğünüz gibi. Özel saldırısını atsın diye hiç blok yaparak oynamıyorum arkadaşlar. Blok yapmayarak oynadığım için özel saldırısını direkt atıyor bize. Biz onu yiyeceğiz çünkü. Bir şey yapmadığımız sürece. O yüzden atıyor. Eğer bloklarsanız özel saldırısını yapmaz, ağır saldırı yapar arkadaşlar. Evet, üstüne koşuyorum gördüğünüz gibi. Ve o durduğu yerden atıyor. Komboyu bitiriyorum. Blok yapmadan bekliyorum. Geri çekiliyorum. Vurdum, bekliyorum. Ve yapıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bazen işte ama istisnalar arkadaşlar hiç yapmıyor. Öyle olabilir bazen. Garanti değildir yani bu ama blok yaparsanız hiç yapmaz. Bakın mesela yapmıyor. Hiç blok yapmamama rağmen yapmıyor. Şu anda arkadaşlar. Yaptı. Ama kesinlikle bu taktiği kullanmanız gerekiyor. Gene özel saldırı ikisi geldi. Hemen yaptırmamız lazım. Evet, yapmıyor. Bir özel saldırı. Ah, tamam yaptı. Az daha özel saldırı 3 yiyorduk. Ama Magneto korurdu kendisini.
Evet, bakalım gene attıracağız mı? Evet, attırdık. Hemen şöyle yapalım. Evet, L1'ini attı. Hiç vurmuyorum bile. Hemen bir daha atsın. Ama duvara kadar geldik maalesef bu kez. İttireceğim o yüzden. Duvara sıkışmamaya da çok dikkat edin Hyperion'la dövüşürken. Evet, bakın atmıyor. Normal döveyim artık. Evet, bir özel saldırı 3 yiyoruz ama ölmeyiz. Özel saldırı 3 yerseniz Hyperion daha çok güç basmaya başlayacağı için arkadaşlar daha dikkatli oynamanız gerekecektir. O yüzden özel saldırı 3'ünü gerçekten attırmamaya dikkat edin. Ve güç kitleyen veya güç çalan şampiyonları kullanmaya özen gösterin Hyperion'da arkadaşlar. Şimdi bir şey daha. 6. sahnede çok zor bir Hyperion var arkadaşlar. Demir Adam macerasında. Bir de onu alt etmeyi deneyelim şimdi. Tüm mistiklerimi alıyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Tabii üstün simbiyotumuz müsait değil. En çok o lazım. Üstün simbiyot Hyperion'un tam counterlarından. Void de lazım ama alamıyoruz. O da kullanılıyor savaşta. Başka bir alternatif arıyorum. Evet, bari Namor falan alalım yanına. Domino alalım. Ama asıl mistikleri deneyeceğiz tabii. Evet, şuradaki Hyperion tam bir baş belası arkadaşlar. A karosuna gidiyoruz. Magic kullanmak şart mesela buradaki Hyperion'a. Çünkü şu karolara bakın. Evrimin boyutu, balon kalkan, kaba kuvvet, geliştirilmiş güç kazanma ve aşırı yükleme. Arkadaşlar her 15 saniyede bir güç kazanma takviyesini etkin hale getirir. Yani bildiğiniz güçleri deli gibi basıyor arkadaşlar ve evrimin boyutu da olduğu için daha büyük bir bela oluyor. Doktor Doom'la bir deneyelim şimdi. Her dakika L3 atmamız gerekecek Doktor Doom'la. Ona. Evrimin boyutu da açacağı için arkadaşlar hiç kritik vuramayacağız. Evet. Şimdi güç kazanını çaldık. Kopyalı olduğu için. Ay, elim kaydı ya. Evet, L3'ümüzü atıyoruz şimdi. Genelde bu Hyperion'un çaresi Doktor Doom, Magic veya üstün simbiyottur arkadaşlar. Ama üstün simbiyot daha çok zorlar çünkü her seferinde güç barını dolduracağınız için daha fazla güç kazanacaktır Hyperion.
Evet, burada biraz acele ettim mesela. Heh, tamamdır. Hemen gücünü çalmaya devam ediyoruz. L2'm hemen dolduğu için orada sıkıntı oldu. Evet, devam ediyoruz. Hemen L3'ümüzü tekrar atıp ikinci hiddetimizi alacağız. Evet, nasıl canını alıyor görüyorsunuz. Doktor Doom candır arkadaşlar. Dolmak üzere gene güç barımız. O yüzden çaldım gücünü. Gene hemen dolacak zaten şimdi. Doldu gördüğünüz gibi. Evet, birazcık bekledim yanlışlıkla. Sorun yok ama. Artık ölür diye varsayıp L2'mi atıyorum. İnşallah. Eyvah. Hah, gücü doldu. Tüh, doldu gücü arkadaşlar. Dolmaz diye bekliyordum. Bakalım biz de ölmeyiz belki. Evet, öldük. <laughs> Ama L2 atmasam alırdım orada biliyorsunuz Hyperion'ı. Mesela kalan da Magic'le temizleyeyim. Tabi burada Magic biraz sıkıntı arkadaşlar. Çünkü gücü çok hızlı doluyor Hyperion'ın. Siz daha gücünüzü dolduramadan o gücünü çok pis dolduruyor zaten arkadaşlar. Böyle bir bir vura vura anca yetişebilirsiniz Hyperion'a. Bakın hiç atmıyor gücünü. Hiç atmıyor arkadaşlar. Ve inatla geliyor üstümüze böyle sonra arkadaşlar. Gerçekten zor buradaki Hyperion'un Doktor Doom en iyi çözümü. Magic'le mistik ustalığınız açık olmalı. L2'nizi dolduramadan Hyperion L1'ini dolduruyor. Clairvoyant da güzeldir arkadaşlar ama evrimin boyutu olduğu için unutmayın, çok güç kazanır Hyperion. Ama en iyi çözümü Doktor Doom'dur bu macerada. Onun dışında konumuza dönecek olursak Hyperion saldırıda da savunmada da gerçekten çok iyi hero'dur arkadaşlar. Kesinlikle 5.65'e yükseltip uyandırmanızı öneririm. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım Hyperion'la ilgili her şeyi detaylı anlatabilmişimdir. Ve umarım size faydalı olmuştur. Sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz veya unuttuğum bir şey varsa yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.